dokuz Kasım iki bin üç A Milli Futbol takımımız iki bin dört Avrupa Şampiyonası'na katılma hakkını kaçırdı. Portekiz'de yapılacak olan iki bin dört Avrupa Futbol Şampiyonası'na katılabilmek için A Milli takımımız İngiltere, Slovakya, Makedonya ve Liechtenstein'la aynı eleme grubunda bulunuyordu. Grubu İngiltere'nin ardından ikinci bitiren milli takımımız playoff maçı oynamaya hak kazandı. Playoff'ta rakibimiz olacak takımlar arasında en kolay takım olarak Letonya gözüküyordu. Kura'nın çekileceği gün Çek bir Letonya manşetleriyle çıkan gazetelerimizin ve bütün Türkiye'nin dileği gerçekleşti ve rakibimiz Letonya oldu. Bu eşleşmede kesin favori olan A milli takımımız Riga'da oynadığı ilk maçı bir sıfır mağlubiyetle kapattı. iki bin iki Dünya Kupası ve iki bin üç Konfederasyon Kupası üçüncüsü olan A milli takımımızın aldığı bu mağlubiyet bütün Avrupa futbol kamuoyunu şaşırttı. Fakat şaşkınlık bununla da bitmedi. on dokuz Kasım iki bin üç tarihinde İstanbul İnönü Stadyumunda oynadığımız rövanş maçında Şenol Güneş yönetimindeki A milli takımımız yirminci ve altmış üçüncü dakikalarda attığı gollerle iki sıfır öne geçti. Tribünleri dolduran taraftarlarımız zafer şarkıları söylemeye başladı. Fakat altmış altıncı dakikada yediğimiz gol takımımızın ve tribünlerin üzerine ölü toprağı serpti. Bu anlamsız moral bozukluğumuzdan faydalanan Letonya yetmiş yedinci dakikada durumu iki ikiye getirdi. Bu dakikadan sonra tribünlerin de olumsuz tezahüratıyla millilerimizin adeta eli ayağı birbirine dolaştı ve kalan dakikalarda hiçbir etkinlik gösteremediler. Çok büyük favori olarak çıktığımız bu maç iki iki beraberlikle sonuçlanınca sürpriz bir şekilde iki bin dört Avrupa Şampiyonası'na katılamadık ve Letonya'yı şampiyonaya göndererek onlara tarihlerinin en büyük zaferini yaşattık.